Mahallesi'nde proje alanında yapılan konutlar merkez ve ilçelerine bağlı belde ve köylerinde toplam 898 hak sahibi için kurallar çekildi.
Elazığ'da 24 Ocak 2020'de meydana gelen 6.8'lik deprem sonrası Toplu Konut İdaresi'nce yaptırılan konutların kura çekimi devam ediyor.
Sevda Özdemir, Aydın. E adası E8 3 normal 15 numara.
Bu kapsamda Çevre ve Şehirciliğin SÜRSÜRÜ Mahallesi proje alanında yaptığı 493 konutun kura çekimi gerçekleşti.
İhsan Akyel, baba adı Fikri. E adası E8 4 normal 18 numara.
Noter huzurunda gerçekleştirilen törene Vali Ömer Toraman da katılarak ilk kurayı çekti.
Önce hak sahibini belirliyoruz değil mi kıymetli hocam?
Evet, evet, Evet.
Şuradan, evet. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Buyurun.
Fatih Demirtaş ve ortakları. A adası A6 1. normal 8 numara.
SÜRSÜRÜ Mahallesi ikinci etap için çekilen kura törenine Vali Toraman bugüne kadar kurasını çektiğimiz konut sayısının 17.095'e ulaştığını söyledi.
Başlangıçtan bugüne kadar kurasını çektiğimiz konut sayısı böylece 17.095'e ulaştı. Bu hakikaten çok ciddi bir rakam. Emeği geçen herkese şükranlarımızı sunuyoruz. Bu hafta 19'unda 312 konut için bir kura çekmiştik. Şimdi birazdan kıymetli noterimiz 493 konut için kura çekecek. İnşallah öğleden sonra da bir 405 konut için AFAD hak sahiplerine kura çekeceğiz. Dolayısıyla yalnızca bu hafta içerisinde dahi 1210 konutun kurasını çekiyoruz.
Daha sonra AFAD tarafından merkez ve ilçelerine bağlı belde ve köylerinde yapımı tamamlanan toplam 405 konut için kura çekimi yapıldı.
16 Rahime Ekemen.
48. sırada E4 blok 2. kat 12 numaralı daire.
Noter huzurunda gerçekleştirilen törene Vali Ömer Toraman da katılarak ilk kurayı çekti.
Ya Allah Bismillah diyor ve ilk hak sahibimizi açıyoruz. Listenin 37 sıra numarasına kayıtlıymış. Abdülkadir Çalışır. Abdülkadir Çalışır. Konutumuzda Doğancık zaten. Burada konutların hepsi Doğancık rezerv alanında. E4 3. kat 15 numara. Zaten bütün konutlar 3+1'miş. 3+1.
Kura çekiminde konuşan Vali Toraman depreme müteakip hasarlı binaların yapılması için başlatılan çalışmaların ileri bir noktaya geldiğini belirterek hak sahiplerine evlerinin hayırlı olmasını diledi.
Merkeze bağlı muhtelif köyler, Sivrice ilçesi Güney Köyü, Maden ilçesi Gezin Köyü, Baskil ilçesi Demirlibahçe Köyü de dahil olmak üzere muhtelif köylerimizde kura çekim işlemi tamamlamış olacağız. Böylece <clears throat> deprem müteakip hasarlı binaların Yapılması için başlatılan çalışmalar çok ileri bir noktaya gelmiş bulunuyor. Kalan bakiye konutları da inşallah kısa zamanda tamamlayıp vatandaşlarımıza teslim ederek bu aşamayı da tamamlamış olacağız. Evet, ben bugün kurası çekecek olan vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum konutlarının. Sağlık ve sıhhat içerisinde oturmalarını temenni ediyoruz.